Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar, saygılar, selamlar herkese. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu videomuzda sizlere şöyle bir şey anlatayım. Ya da e, hep beraber e, doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz, bunun e, bilgi alışverişinde bulunalım. Şimdi arkadaşlar, e, eski sisteme göre rampa nasıl çıkılır, nasıl inilir arabalarla, bir de yeni sisteme göre nasıl çıkılır, inilir diye bir e, soru sorayım ben buradan baştan ve e, tekrardan kendi bildiğim kadarıyla da anlatmaya da başlayayım. E, siz değerli dostlarımız da oradan e, kendi bilgi birikiminden bizlere bir iki e, ipucu verebilirler, söyleyebilirler veya bizim e, yanlışımız varsa düzeltebilirler arkadaşlar. Yani e, biz e, yapılan eleştirilerden e, küfür olmadıktan sonra, saygısızlık olmadıktan sonra gocunmayız. E, o yüzden de dediğim gibi arkadaşlar, e, bizim bilmediğimiz şeyleri belki bilen arkadaşlarımız vardır. Onlar daha iyi e, anlatabilirler bize. Şimdi arkadaşlar, rampayı nasıl çıkılır? Rampa e, arabayı devirden düşürmeden devrini buldurup o devirle rahat bir şekilde e, hangi viteste çıkıyorsan onunla çıkabilirsin. Onda bir sıkıntı yok. Yalnız e, inişlerde e, şöyle bir sıkıntı var. Eskiler der ki, çünkü eski arabalarda rötordar falan filan gibi şeyler yoktu. Ama şimdiki arabalarda rötordar var. Rötordarla istediğimiz gibi biz inebiliyoruz. Ama eski arabalarda şöyleydi arkadaşlar. E, rampayı hangi vitesle çıkıyorsan inişi de onunla ineceksin diye bir e, kural vardı. E, yoksa e, rampayı mesela dört ile çıktıysan inişi de dört ile inmen gerekiyor diye. Hatta, hatta e, daha da şöyle diyeyim, daha da dik rampalar varsa daha da düşük vitesle inebilirsin yavaş yavaş diye e, kural vardı. Çünkü eski arabaların fren sistemi e, daha da kuvvetsizdi. Tabi dediğim kuvvetsiz dediğimde şöyle arkadaşlar, bugün e, bir Doça, bir Bedford'a e, şu anki kırk ayağın taşıdığı yükü atıyordunuz o zaman arkadaşlar. on tekere, sekiz tekere neredeyse o öyle vurmaya kalkıyordunuz. Kalkıydular. E, o yüzden de şimdi fren e, tabii ki e, yük haddinden fazla olunca, özellikle böyle ormanlarda, köy yerlerinde çalışan araçlar kantar sistemi de olmadığı için istediğin gibi yük vurabiliyordun arkadaşlar. Arabanın taşıyabildiği yükü. Şimdi dediğim gibi biz az sonra e, şu anda rampaya çıkıyorum. Ben vallahi normal bir şekilde güzel şöyle arabamın çıktığı şekilde çıkıyorum. Normalde eski arabalarla olsa böyle bu şekilde çıkamayız. Çıkamadığımız gibi de e, inemeyiz arkadaşlar. Ben rampayı çıkıyorum. Şu anda beş yüzde arabam benim buraya yukarı. Çok da bir rampa değil, hafif bir rampa buraya doğru. Arabamız beş yüze düştü. Arabamızda e, yine yirmi yedi buçuk yirmi sekiz ton yükümüz var.
Buradan onun da bilgisini verelim. Artı arkadaşlar Boyabat'tan çıkıp İstanbul istikametine doğru devam ediyoruz. Güzergahımızın bilgisini de verelim. Yine güzergahımız aynı. Boyabat'tan çıktığımız zaman zaten mecburen İstanbul tarafına doğru hareket haline geçmiş bulunuyoruz biz. Şimdi ee, dediğim gibi buradan yukarı rampaları çıkıyoruz arkadaşlar. Rampaları çıkalım. Ondan sonra da inişte ee, tekrardan ben sizlere iniş hakkında da şu anki e, inişimizle ilgili bilgiler verebilirim. Bilgiler derken görsel, görüntü, oradan aşağı nasıl indiğimizi de zaten çoğu videolarımızda rampalardan aşağı görüyorsunuz. Görülmüş oluyor. Bir rötardarlı veya rötardarsız arabayla nasıl inilir işte onu da bilmek var. Rötardarsız arabayla ben e, daha önce Mercedes'imiz arkadaşlar rötardarsızdı. Motor freni vardı Actros'ta. Ki e, motor freni de e, ilk başta tutmuyordu. Ben hani motor freni var bunda ne işe yarıyor diye hayretlere düşüyordum yani. Sadece ses geliyordu böyle. İnceden rötardar sesine benzer bir ses. Ama e, frenleme sisteminde e, bana bir faydası olmuyordu. Normal frenleri kullanıyorduk. Balataları yakıyorduk devamlı. E, ama e, sonradan elektrikçi arkadaşımıza biz onu baktırdık. Kontrollerini yaptırdık. Ondan sonra yani rötardar katada tutmasa da e, işimizi görecek şekilde tutuyordu arkadaşlar motor freni. Şimdi ben e, buradan yukarı arkadaşlar arabamı dört düze aldım şu anda. Şu virajı dönerken hemen üç düze alacağım ki bu yol biraz esnek. Esnek olduğu için de arkadaşlar arabayı e, daha yukarıda esneyeceği yerde, kesileceği yerde e, vites değiştirmemek için burada şu anda üç düze ben aldım. üç düzle e, bu rampayı komple sıyırıp çıkacağız arkadaşlar. Ha e, dört buçukla da çıkarız çıkmasına ama alttan hızlı vurup. Ha, ben onu tercih etmiyorum. Arabamı bunaltmıyorum. E, yormadan. E, arabayı kırmadan, üzmeden, psikolojik baskı <laughs> uygulamadan arabaya böyle üç düze çekiyorum arkadaşlar. Buradan yukarı çıkıyorum. Şimdi e, buranın arkadaşlar e, buraları biraz hem kışın hem de e, yağmurlu havalarda biraz riskli oluyor. Esne, esne, hem yol esnediği için hem de kaygan zemin olduğu için kışın buralarda kalan çok oluyor. O yüzden arkadaşlar e, şimdi buranın e, yapımını üstten dağdan doğru buraya tünel veriyorlar. Bu rampaları buradan kaldıracaklar arkadaşlar. Yukarı kadar tamamen e, dümdüz geçiş yapacağız. Tünelin aşağı yukarı e, bitmek üzere galiba. E, buralarında viyadük yapılacak büyük ihtimal arkadaşlar buraya. Viyadük de düzleme yapılacak buralara. O yüzden de şu sol tarafa Dolgu yapılıyor. Dolgu yapıldığı için e, buralar e, ıslayıp ıslayıp dolduruyorlar arkadaşlar. Islayıp ıslayıp dolduruyorlar. E, ki e, şey olsun. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar, yanımdan geçen e, Mercedes'te rötordar olmadığı için çok yavaş bir şekilde rampayı buraya aşağı iniyor. Dediğim gibi sol tarafta arkadaşlar dolgulu bir şekilde dolgu yapılarak viyadük yapımına hazırlanıyor. Evet, buralar esniyor arkadaşlar. Esnediği için de arabayı burası kesiyor. Yani e, dört buçukta araba burada zorlanıyor. Bayağı bir nefesi kesiliyor iyice. O yüzden hiç gerek yok. Biz üç düz ile rahat bir şekilde, güzel bir şekilde burayı çıkıyoruz arkadaşlar. Ne kendimizi sıkıntıya sokuyoruz ne de e, arabamızı sıkıntıya sokmadan burayı çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buranın sıkıntılı bölümü burası. Bu rampayı çıkıyoruz. üç düzle ben burayı çıktım. Şimdi ben üç düzle burayı çıktım diye tünelden sonraki rampayı da şey yapamayız. üç düzle inemem ben rötordarla araba sonuçta. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi üç düz ile şeyi çıktık. O rampaları çıktık. Ondan sonraki tünele geldiğimiz rampayı dört düz ile e, çıktım ben yavaş yavaş. Şimdi tünel içindeyim. Tüneli sallanıyoruz aşağı doğru. Normalde tamam dört düz ile çıktık. E, hadi beş diyelim. Burayı beş ile inmem gerekiyor benim şimdi normal şartlarda. Rampa aşağı döndüğüm zaman ama tabii e, biz rotordar olduğu için arabada, arabam rotordarsız olsa arabayı dört, dört düze çekeceğiz veya beş ağıra çekeceğiz. Öyle ineceğiz buradan aşağı. Yoksa diğer türlü balataları hep yakarız. Arabayı durdurma imkanımız da olmaz daha o rampalardan aşağı. Çünkü buradan aşağı hep rampa inişi arkadaşlar. <laughs> Düz doğru dürüst bir yer yok. Ee, o yüzden dediğim gibi burayı dört yüz ile çıktıysak rampayı da dört yüz ile inmen ya da beş ağırla inmen gerekiyor en kötü şartta. Ama biz e, rotordar olduğu için arkadaşlar rotordarımıza ve arabanın frenine ikisine beraber e, şey yaptığımız için, güvendiğimiz için mi diyelim, ne diyelim artık, onlarla beraber bu rampayı e, direkt altı ile ya da altı ağırla inebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan başlangıçtan aşağı tünelin yarısına geldiğimiz şuradan belli oluyor arkadaşlar. Bakın renkli ışık var. Burası tünelin yarısı.
Burada ee, bu taraf Çankırı, bu taraf Kastamonu arkadaşlar. Işıklardan o yani Çankırı, bu tarafa Kastamonu. Ilgaz. Tüneli, tüneli pay etmeye de kalkabilirler yani. Yarısı bizim, yarısı sizin gibi. Şimdi e, buradan aşağı arkadaşlar gördüğünüz gibi rötordarımı çektim ben. Rötordarla iniyorum. Şu anda arabam altı buçukta. Rötordar çekilmiş bir şekilde. Böyle yetmiş kilometre hızla iniyoruz. Şimdi biz e, rötordarlı inişi gösteriyoruz arkadaşlar. Rötordarsız arabamız, hani rötordarı kullanmadan da bir ara inebiliriz. Bir arada onu çekeriz. Rötordar kullanarak ya da kullanmayarak. Şu anda kullanarak iniyoruz. Diğer dönemde de bir dahaki çekimimizde de herhangi bir rampadan aşağı rötordarsız inişi gösteririz. Arabamızı rötordarı hiç kullanmadan ineriz. Bir de öyle deneriz. Bakarız hep beraber arkadaşlar. Hangisi daha orijinal, daha güzel bir iniş olur. Şimdi geçen bir arkadaşımız, ustam çekim yapmaya başlamadan önce arabanın camlarını güzel gene yıkarsan daha iyi olur, daha güzel görünüm alırız, leke gözükmez diyordu ama arkadaşım arabanın camını biz temizliyoruz ama yolda gelirken malum yaz gelmeye başladı, sinekler cama devamlı çarpıyor. Çarptığı için de ne oluyor? Leke yapıyor. Şu anda arkadaşlar ee, rotorlarla burayı iniyoruz. Rampa aşağı rotorlarla iniş. Aşırı rüzgar var arkadaşlar. Rüzgardan siz rotorların sesini duyamıyor olabilirsiniz. Şöyle camı kapatayım desem ben.
Evet. Rötordar bir veli nimet arkadaşlar bu arabalarda. Scania e, bu yüzden tercihen iyi tutulan bir araba. Rötordarlı olduğu için, rötordarı güzel olduğu için Allah'a şükürler olsun. Öyle e, bizi zorlanmadan buradan aşağı indirebiliyor. Bakın buradan aşağı arkadaşlar hep rampa iniyoruz. Ama bu normal eski arabalar olsa işte buradan aşağı bu şekilde inme şansımız yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Rampaya hangi vitesle çıktıysak rampa inişinde o vitesle iniyoruz. İnmemiz gerekiyor daha doğrusu. Yoksa e, o frenler kızdığı zaman tutmama şansı çok yüksek. Benim Actros'ta öyle oluyordu mesela ilk zamanlar o motor frenini yaptırana kadar e, sıkıntı yaşıyorduk. O yüzden onunla ben dört ile çıktığım yeri diyelim beş ile iniyordum. Normalde daha da rahat bir iniş sağlayabilirim ben buradan aşağı. Yalnız ee, şimdi hız sınırımız seksen olduğu için arkadaşlar seksenden fazla e, iniş yapamıyoruz. Bazen doksana kadar salıyoruz ama yani daha önceleri böyle değildi yani. Ee bak ya, bisikletle salmış buradan aşağı kendini, bizden hızlı gidiyor anasını satayım. Herif bizi geçecek neredeyse ya. Ama onda rötordar yok bak. Onda rötordar yok.
Şimdi buraya aşağı az bir bıraktık arabayı. doksanı buldu arkadaşlar. doksanı bulunca hemen düdük ötüyor doksanı geçince. doksan bir oldu mu başlıyor hemen. Düt. Düt. Bu tako biliyorsunuz. Düdüklü tako. Düdüklü tako olduğu için de radar varmış. Radar tabelasını koymuş dayım. Radarı buraya kurardılar devamlı. Buraya kurmamışlar. Ya gitti ya da daha aşağılarda. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıdan başladık. Komple burası iniş. Çok hafif böyle bir iki yerde düzlük var inceden. Komple rampa iniyoruz. Arada rötörleri bir salıyoruz. Ondan sonra tekrardan çekiyoruz arkadaşlar.
Evet, Ilgaz ana yola, İstanbul yoluna iniyoruz arkadaşlar. Şimdi e, az bir şey kaldı. Bir iki üç dakikalık yolumuz kaldı aşağıya inişte. Bu arada mazotlara falan da zam geldi arkadaşlar. İki gün üst üste bildiğiniz gibi. on altı kuruş bir geldi. yirmi yedi kuruş bir geldi. Herhalde tekrardan bir daha geldi arkadaşlar. Dünyada. Çünkü e, yirmi yedi, otuz yedi, kırk üç gelmemiş de olabilir arkadaşlar. Ama iki gün üst üste geldi bir gün arayla. E, on altı kuruş bir gün geldi, yirmi yedi kuruş bir gün geldi. Ondan sonra yedi kuruş aşağı düştü biliyordum. Düşecekti. Demek ki onu pompaya yansıtmadılar. Yansıtmadıkları gibi de üstüne koydular gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, buradan Kurşunlu İstanbul yönüne e, tam bölge trafiğin önünden dönüş yapıyoruz. Burada bölge trafik var. Burası da çok tehlikeli bir viraj arkadaşlar. Burası insanı aldıyor. Ee, böyle çok keskin görünmüyor ama keskin bir viraj.
Aldanabiliyorsun yani oraya. Çünkü daha önce bir kamyoncu abimiz orada kaza yaptı. Orayı alamadı. Polis amcamlar da burayı kesmişler. Güneş de karşıdan karşıdan vurmaya başladı arkadaşlar. Ee, görün, görüntü alanı veya görüş alanı tamamen kısıtlanmaya başladı güneşin karşıdan vurmasıyla. O yüzden ee, ben buradan hepinize saygılar, selamlar diliyorum. Rampaları bitirdik. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ee, videolarımızı beğenip paylaşıp izlemeyi, izlettirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ee, bildirim zil seslerini açarsak e, videolar atıldığında sizlere bildirim gelip izlemenizi sağlar arkadaşlar. O yüzden de e, like'larımızı ve like'larımızı atmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayalım arkadaşlar. Zil işareti vardır orada. Zil işaretinin üstüne dokunup bildirim ayarlarına gelip bildirimlerimizi açabiliriz. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum şimdiden. Görüşmek dileğiyle.